Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir videodan merhabalar. Evet, bugün Jakarta'dayız ve Jakarta'da bir gece pazarını gezeceğiz. Ne oldu? <laughs> Evet, yanımızda bir arkadaşımız var. Kendisi buralı, Jakartalı yani. Biraz utanıyor ama problem yok. Yine çok eğlenceli bir video geliyor arkadaşlar. Hazır mısın? Konuşuyorsun bu arada, gülüyorsun, sesin gidiyor oraya, haberin olsun.
<laughs>
Muzdalifa var yanımda, gel.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? <laughs>
Niye?
Utanıyorum biraz.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Evet.
Hı?
Şimdi sana sormak istediğim bazı sorular var. İşte örneğin hemen bir tanesinden başlayalım.
Söyle. Hı hı.
Söyle. <laughs> Bak görüyorsun. <laughs> Ne kadar zamandır Türkçe konuşuyorsun?
Hı. Tamam.
He, bu sorunun cevabını alalım. Ondan sonra diğer sorularla sana birkaç tane daha soru soracağım.
Şimdi ben 2 yıldır Türkiye'de yaşıyorum ama şu an memlekete geldim.
He.
Bir sene Türkçe, hayır. 7 ay falan Türkçe hazırlık okudum.
Evet.
Sonra üniversiteye girdim.
Nerede okudun bu arada 7 ay Türkçe hazırlık?
Üniversitede.
<laughs> Hayır oğlum.
<laughs> Evet, üniversitede var.
<laughs> Hayır, biliyorum üniversitede olduğunu da hangi üniversitede?
Tömer'de. <laughs> Süleyman Demirel Üniversitede okuyorum.
Süleyman Demirel Üniversitesi, Isparta'da.
Ha. Evet, SDÜ'de.
Tamam.
Ha.
Evet.
Evet.
Sonra ne soracağımı unutturdun bana ya. Diyorum ki ne kadar zamandırdı? 2 yıl dedin.
2 yıldır.
2 yıldır buradasın. Buraya ne için geldin peki tekrar şu anda? Tatil herhalde üniversite.
Tatil. Çünkü yaz ayında ya.
Evet, yaz ayındayız, tatil.
Yaz ayında diye geldim, evet.
Peki ne zaman geri döneceksin?
Geri döneceğim tabii.
Ne okuyorsun?
Turizm işletmeciliği okuyorum ben.
Turizm işletmeciliği okuyorsun.
Hı hı. Evet.
Okul bittikten sonra ne yapmayı planlıyorsun? <laughs>
<laughs> Ya öyle hep soruyor bana ya.
Asıl soru buydu işte. Hayır ama öyle ama ne yapacaksın söyle.
<laughs> Evleneceğim ben. Belki. <laughs> Ama bilmiyorum. Allah bilir.
Abi bu çok iyi ya. Evlenmeyi düşünüyorsun kesin.
Evet.
Diplomayı alıp evleniyorsun. İş güç yok.
Bakarız.
Bak düşünüyor ama evlenmek ön planda diyorsun.
Evet.
Evleneceğim.
<laughs>
İyi, güzel. Peki kaç yaşındaydın bu arada?
Kaç gösteriyorum?
Evet, standart bir soru daha.
<laughs>
Kaç yaşındasın, kaç gösteriyorum? Ben yani görünüşün olarak şöyle bir 22-23 yaşında gösteriyorsun.
Ha.
Ama aslında yani aynen yaşını gösteriyorsun. Kaç yaşındaydın?
21 yaşındayım.
Evet.
Biraz yaşlı maalesef.
Evet. Yok be ya. Biraz yaşlı diyor bak. 21 yaşında.
Hı hı.
Evet, üniversitesi bittikten sonra kendisi taliplerini <laughs> Böyle de diyebilir miyiz? Bulabiliriz belki sana.
Diyebiliyoruz.
Niye? Belki yani helal süt emmiş bir uşak çıkarsana yani.
Evet.
Niye olmasın? Öyle de.
Öyle.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Şimdi
Ne yapacağız?
bu ne yapacağız? Vallahi biz geldik buraya, dedik ki en azından pazarı gezelim beraber. Hem seninle muhabbet edelim.
Hı hı.
Neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Hı.
İşte burayı mı daha çok seviyorsun? Türkiye'yi mi? Burada mı daha güzel vakit geçiriyorsun? Türkiye'de mi yaptığın, Türkiye'de yaptığın aktiviteler neler?
Hı.
Bunları anlatabilirsin, örnek veriyorum.
Bence Türkiye'de daha iyi. Yani yaşamak için, çünkü ben tek kalıyorum ya. Yani annem babam falan ailem yok.
Evet. Aynen.
Ama yani hayat falan bence burada daha eğlenceli. Çünkü yani burası memleketim yani.
Aynen.
Anladın değil mi?
Ama Türkiye'de daha rahat yaşıyorsun. Çünkü ailen, yani sana aile farklı, yani karışmadığından dolayı biraz daha rahatsın.
Hı hı. Hayır. Aynen. Evet.
Ailen karışmadığından dolayı ama aslında burası senin için daha eğlenceli. Doğru muyum?
Hı hı. Çünkü arkadaşım falan var.
Aynen. Aynen, arkadaşlarım var. Ama Türkiye'de de arkadaşlarım vardır diye düşünüyorum yani.
Farklı.
Evet.
Farklı.
Aynen. Ama genel olarak burada daha çok eğleniyorsun.
İşte tabii her şey ucuz, her şey var tabii.
Evet, ucuz. Çok güzel bir konuya değindin. Peki sence burası mı daha ucuz, Türkiye mi?
Hı. Bence her şey <laughs> Endonezya'da daha ucuz.
Endonezya'da daha ucuz.
Hı hı, tabii.
Peki Türkiye'de favori sevdiğin bir yemek var mı?
Hı. Var.
Ne?
Baklava, soğuk baklava.
Oo, soğuk baklava.
<laughs> Canım çekti ya.
Peki tatlı olarak soğuk baklava diyelim o zaman.
<laughs> Hı hı.
Yemek olarak, yani ana yemek olarak, yani örnek veriyorum kebap olur.
Sarma yaprağı.
Biraz kenara gel. Sarma, yaprak sarma.
Hı, yaprak sarma. Çok güzel.
Yaprak sarmayı seviyorsun.
Hı hı.
Bir sorum daha var. Bu da insanların agresifliği konusunda. Şimdi illaki yaşamışsındır. 2 yıldır Türkiye'de olduğunu söyledin. 2 yıldır illaki görmüşsündür.
Hı. Hı.
İnsanların sinir seviyesi, agresiflik. Burada mı daha agresif insanlar yoksa Türkiye'de mi?
Türkiye'de tabii.
Türkiye'de mi?
<laughs> Siz hep bağırıyorsunuz, değil mi?
Peki öyle de demeseydin iyiydi.
<laughs>
<laughs> Peki Türkiye'de yaşamış olduğun bu tarz bir şey var mı? Yani böyle, yani birisi sana sinirlendi.
Nasıl yani?
Ne bileyim, biriyle yaşadığın bu tarz bir diyalog. İkili ilişki. Yani birisi sana gelip
Ha. Örnek olarak mı?
ya bir örnek olarak bunun bir örnek verebilir misin bana?
Ya mesela bir teyze var. Yani konuştuk. Nasıl söyleyeyim?
Hı.
Ya onlar iyiler de ama yani nasıl örnek vereyim? Tamam, bilmiyorum. <laughs>
Ne? Söyle. İngilizce yetmediği yerde İngilizce söyle.
Hayır hayır.
He.
Ben örnek verdim değil mi sana? Teyzelerim. <laughs> Aa.
Nereye gidiyorsun?
<laughs>
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Tuz tuz dedik.
Aha, tuz, evet.
He.
Tuz böyle.
Ne tuzu?
<laughs>
Ne oldu? Utandın mı? Ne tuzu? Mevzu ne?
Biz çok tuzlu yediğimiz için daha sinirliymişiz.
He. O öyle mi?
Öyle.
Ne alaka?
<laughs> Alakası var.
Allah Allah.
Evet.
Bilimsel olarak.
Hı hı.
Tuzdan.
Hı hı.
Allah Allah. Ben ilk defa duydum.
<laughs>
Gerçekten.
O zaman tabii peki biz gerçek öyle ama biz tuzlu yiyoruz ama o bunu gerçekten duymamıştım.
Biz de tuzlu yiyoruz da ama çok değil.
<laughs>
<laughs> O kadar çok değil.
Siz az sinirli çünkü az tuzlu yiyorsunuz.
Hı, daha acılı. Acılı seviz.
He, acılı. O acı daha çok sinirli yapmaz mı insanı?
Yapamaz ki.
Allah Allah. Acı ne yapar peki? He?
Bu <laughs> midem bulanıyor.
<laughs> Evet, güzel güzel. İyi, iyi eğleniyoruz ama şu an.
Hı hı. Yılan var, yılan.
Ne?
Yılan.
Nerede yılan?
Yılan.
Kobra mobra diyor. E bu da komodo değil mi?
Yılan eti.
İçeride var, içeride gel bakalım.
İçeride mi? Yarasa marasa diyorlar.
Yılan, yılan.
Ama onları çekebilir miyiz acaba?
Söyle.
Bir bakalım.
Çekebilir ki. Oha, ben de şaşırdım.
Ver bro.
Ya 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 ya.
Aa, bunlar pişiriyorlar sineği.
Evet.
Yılan yemeği yapıyorlar.
Evet.
Okey. Yarasa varmış. Zaten o ne geldiyse o yarasadan geldi başımıza bak. Yarasa. Kaplumbağa mı bu? Yılan. Orada da komodo. Gösterelim mi bunu? Gelsene bir soralım hatta. Gösterebiliyor muyuz diye. Bir sorabilir misin?
Hello.
Aa, orada işte abi canlı canlı. Sorsana çekebilir miyiz onu diye.
Ne? Hah?
Abiye. Sor.
Bang, itu boleh dipotong nggak? Boleh divideoin nggak? Mereka kepo.
Ay ne bu?
<gasps> Ben de ilk defa yeni gördüm böyle ya.
Abi yapma ya. Ciddi olamazsın. Sakın bana yaklaştırma onu bak ha.
Bu gerçek mi ya?
Bak bu şey değil ama bu bildiğin kobra abi yılan.
Itu
Ciddi bu bir piton falan değil bu. Ne yılanı bu?
itu ular apa?
Bak.
Ular kobra.
Şuna zoom yapsana kanka.
<laughs> Kobra. Türkiye'de bir şey var değil mi böyle?
Zoom yapsana buradan.
Var değil mi? Türkiye'de böyle.
Bak bak. Sinirleniyor he.
Evet.
Türkiye'de var.
Zehirli değilse yaklaşırım ben ona.
Zehirli mi sorsana.
Hah?
Zehirli mi sorsana, zehirli mi?
Hayır. Ben biliyorum.
Yanaşabilir mi yani?
Enggak ya?
Udah kenal sama jenis ularnya.
Biraz yaklaş, ha, kafese koysun.
Tapi kalau misalkan masih galak semuanya juga sama.
Telefonu fırlatırım ben.
Abi bunları pişiriyor mu bu arada?
Evet.
Yemek yapıyor bunlardan.
Itu dimakan kan ya?
Iya, ini diambil satu paket darah sumsum empedu, kemudian dagingnya diisap.
Uy.
Ay.
Yemek mi yapıyormuş bunlardan?
Sebelah sini, Mister, di atas.
Evet, yemek yapıyor.
Abi şeyini, mikrofonunu.
Iya, sebelah sini.
Yo, yapamam abi, korkuyorum. <laughs>
İçine sokabilirsin kanka. Bir tanesi kafa kaldırıyormuş şimdi aralarından.
İçerim buraya.
Ciddi olamazsın ya. This is for food, right?
Yes.
Abi şaka gibi ya. Oğlum dünya gözüyle de ilk defa bu arada kobra gördüm. Az önce nasıl kanatlarını kaldırdı gördün mü?
Dur dur, kaldırıyor abi. <laughs>
Bak şey yapıyorlar böyle.
Aa, ölmüş mü o?
Yok.
Ölmüş.
Abi inan bak burada da derileri var bu arada.
Aa bak.
<gasps> Kafası. Itu kepalanya.
Head right. Kafası abi aynen.
Ah, kafası. Ah.
Baru dituangin ke
Şurada da bak derileri var.
Ay.
Burada temizlemiş onu.
Kanı içiyorlar. Kanı.
Kanını.
Evet, kanını içiyorlar.
Sağlıklıymış bu arada bunun kanı. Ben öyle duymuştum yani. Şuradan biraz yakınlaşayım mı bir?
Sağlıklı.
Bak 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 nasıl şu an böyle bildiğin kesişiyoruz abi onunla. Baksana yaklaştığımı gördü. Ben denemem kanka, nasıl deneyeyim ben ona kolumu sokabilir miyim?
Hayır oğlum ya tadına bak diyorum.
Bir tane kolum var daha yok. Yenilenmez gelmez yerine yani.
Tadına bak.
Tadına mı bakayım?
He.
Yılan mı deneyeyim gerçekten? Şimdi mi yani bunun zamanı?
Buat
Tadı lezzetli mi?
Okey.
Sorsana.
Makasi bro.
Bang, itu enak gak bang?
Kalau di sate lebih kayak daging ayam.
Ne kadarmış ya?
Hah?
Kalau di sate dia lebih kayak daging ayam.
Ha, eğer sate yaparsan sate bilir misin değil mi?
Fiyatı ne kadar?
Ha.
Di grill ya, di
Cızbız mı? Izgara.
Böyle, böyle.
Ha şiş.
Ha, siz, evet siz.
Ha.
Yani tavuk tadını.
Ne kadar?
Ha?
Ne kadarmış?
How much?
How much?
Berapa emang?
70.000.
Ha, 70.
Bir şiş mi? 70.
Bir tane yılan mı?
Bir yılan mı?
Itu satu ekor. Iya, evet, bir yılan.
Bir yılan. Bir yılanı kim yiyecek oğlum? Bir yılan 70'e satıyorlar. Bunlar kafayı yemiş.
Dia dapat dagingnya.
140 TL.
Koca yılan 70 lira.
Ha, oke.
140 lira pardon.
10 sis.
Biz küçük istiyoruz ama o kadar çok. Bir bana bir ona.
Nggak bisa setengah.
Emang enggak? Yang penting kan itu punya kakak, ini satu ekor itu punya kakak.
Oğlum onu yiyemeyiz. 10 şiş diyor Celal.
Ha.
Yok yok.
İki şiş yok mu? Sıkıntı. O zaman yiyemeyiz. 10 şiş kim yiyecek abi?
Hı hı.
Problem.
Dağıtırız en son.
Nggak bisa gitu kayak nyobain dikit doang berapa gitu nggak?
Kanka benim midemi falan bozar. Yılan eti bu. Direkt.
Hah?
Ama güzel olduğunu söylüyorlar bu arada, biliyor musun yılan etinin?
Hah.
Aynen. Bilmiyorum da. Kedi bak geziyor burada.
Oh.
Oğlum git buradan manyak. Seni de gelir alırlar. O zaman gidelim.
Bir yolda karar vereceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Kebanyakan kata dia.
10 şiş çok. 2 şiş olsa yeriz.
Evet, bence de.
Ama 10 şiş çok.
Bence de.
9 9.
Terima kasih bro.
Sama-sama.
Thank you so much.
Oke, sama-sama.
Abi inanılmaz.
Kasih ya Bang ya.
Canlı gözlerimle ilk defa bu arada kobra gördüm. Gel. Evet. 70 bin 140 lira yapıyor. 140 lira da bu arada 10 şişin fiyatı. 10 şiş yılan. Koca bir yılanı senin için temizliyor.
Hı.
Çay içelim mi ya Ice tea?
İzliyor.
Ne diyorsun? Şaka maka ulan bütün konuyu dağıttı bir yılan, gördün mü sen ya?
Evet ya, ben de ilk defa gördüm.
Gerçekten ben de ilk defa gördüm. Çok acayip yani. Ve ucuz da enteresan bir şekilde.
Ucuz da.
Evet.
Ama tehlikeli.
Tehlikeli. Kobra bir de yani, ne olur ne olmaz.
Hı.